Arkadaşlar ben geldim. Nasılsınız canlarım? İnşallah harikasınızdır. Ee, her şey yoluna girmiştir. Umarım e, hayallerinize, isteklerinize bu Temmuz'un sonlarına doğru kavuşmuşsunuzdur diyeyim. Ve yavaş yavaş kartlarımı, gerçi siz yokken çok fazla karıştırdım ama biraz daha karıştırayım ben. Bugünkü açılımımız, aklımdaki kişi şu anda ne düşünüyor? Bana bir adımı olacak mı? E, nasılsınız? Ne var ne yok? Yorumlara yazın bakalım. <laughs> Her şey nasıl gidiyor? Yani benim gözlemlerime göre, yani danışanlarımdan e, duyduğum haberlere göre yavaş yavaş sanki çoğunlukta yoluna giriyor gibi. Dönüşler, bitişler, e, sonlanmalar, başlangıçlar e, gündemde. Yani bu e, yeni ay Yengeç Burcu etkili oldu. Gerçi yirmi dört Temmuz'da e, Dolunay olacak Kova'da biliyorsunuz. O birçok şeyi değiştirecek. İnşallah yirmi dört Temmuz'a kadar, yani şu bir haftalık süreçte e, o duygusal yoğunluğu yaşayan bütün eriller geri döner hem cinslerim diyorum. Yavaştan başlıyorum arkadaşlar, siz adapte olun lütfen, enerjinizi verin kartlara. Bütünün hayrına olsun. Ne zaman izlerseniz o zaman alıp kabul edebilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki bu bir genel açılımdır. Herkese uymayabilir. Benden danışmanlık almak isterseniz aşağıda iletişim numaram, Instagram adresim, mail adresim hepsi mevcut arkadaşlar. Haydi bismillah. Ezan da okunuyor. Başlayalım bakalım. Ay, hadi bakalım. Ay, inşallah kartlar bize duymak istediğimiz her şeyi söyler. Pişmanlıktan ölmüştür. Kara kara düşünüyordur. Ay, ezan vakti de. İnşallah Allah'ım sen sesimi duy. Bakalım. Ay, sen de gel Oracle. Ay, çok da sıcak gerçi, sesler geliyordur. Benim evim birazcık serin. <laughs> İdare edin. Tak tak tak. Balkon kapısı açık şu an.
E neyse, bu iki tane geldi. Ay bu da Allah Allah, çok mu söylemek istediği şeyler var acaba? <laughs> Eril'in boğaz çakrası dolmuş arkadaşlar. <laughs> Söyleyemediklerinden dolayı içi şişmiş galiba. Allah arkadaşlar. Ee, direkt söyleyeyim, birinci senaryo. Ee, evli ise boşanmak üzere arkadaşlar. Ee, ve sonrasında sizin peşinize düşecek. Biraz ısrar edebilir. Çünkü karşı taraf, beni dinleyen tarafın inancı kalmamış. Hayatında başka biri varsa eğer bu kişinin, onu bırakıp size gelecek. Ee, ve üçüncü senaryoda sizinle ilgili e, kafasında bir e, kendiyle alakalı mücadele veriyor olabilir. Yani her şeyi değerlendiriyor. Şu an bu kişi güçlenmiş. Yani kendi kaybettiği özgüveni kazanmış. Ee, savaşının sonuna gelmiş değil. Bakalım. Aynen arkadaşlar, geçmişte yüzleşmiş, kendi e, nasıl diyeyim size, standartlarını, hayatını, yaşam tarzını, sizinle olan bağını, e, duygusunu, her şeyi e, gözden geçirmiş. Onu o negatifi üzerinden atmış ve şu anda size ihtiyacı var. Yani sizin sizden nasıl diyeyim, bakalım enerji vampiri mi yoksa kan emmeye mi geliyor, duygularıyla mı geliyor, ama sizden yararlanmaya ihtiyacı var. Maddi manevi arkadaşlar. Çünkü e, size bir adım, bir teklifle gelecek bu kişi ama niyetini bilmiyoruz. Niçin gelecek? Am. Beni dinleyen taraf, aldatılmış olabilirsiniz. Ee, yani bu illaki eril olmak zorunda değil. Dişil de olabilir. Dişil de aldatmış olabilir. Çünkü burada bir ihanet var. Bir sırtından bıçaklama, bir arkadan iş çevirme. Yani beni dinleyen taraf her gece dua ediyor olabilir. Allah'ım lütfen e, yani ilahi adalet yerini bulsun, cezasını bulsun, bana göster diye e, çırpınıyor olabilir. Şu an bir pasiflikte, durgunlukta, çünkü gelmek istese de size şu an için yüzü yok. Yani gelse ne söyleyecek ki? Tamam, evet, düşünüyor gelmeyi, duyguları da var ama çok korkuyor. Yani size yaptıklarından dolayı alacağı tepkiden o kadar korkuyor ki, yani size yaptıklarından dolayı e, hayatında birçok olumsuzluklar başına gelmiş olabilir. Maddi manevi sıkıntılar çekmiş olabilir. Ama bu kişi bunlardan ders çıkartmış. Şu anda E, inancı yok, güvensiz, e, kendinin en iyi, yani çok da egolu, çok da kibirli, e, kendinin en iyisini hak ettiğine inanıyor e, ve onun için yeni bir yaşam kurmak istiyor. Yani ve bunun e, nasıl anlatsam size ihtiyacı var şu an, yani maddi manevi. E, dinleyen arkadaşlarım sanırım bir tık daha güçlü maddi manevi karakter olarak da, ama maddiyat olarak bir tık daha güçlü. Her şeyi halleden, sorun çıkarmayan, yokluğu da varlığı da paylaşan bir karakter gibi gözüküyor. Bu kişi de maddiyatçı, büyük ihtimal Başak, Oğlak, yani toprak grubunun hepsi var. Aslan, Yay, Terazi. Yani beni dinleyen arkadaşlarım, partner, partneriniz yani eril enerjinin burçları bu şekilde olabilir. Bir aldatma kesinlikle var. Ama aradaki üçüncü kişi, benim dinleyen taraf siz de olabilirsiniz ama sizde bir e, yin yang enerjisi var, yani karanlık ve ışık, yani nasıl desem biriniz karanlık, biriniz pozitif. O enerjiyle birbirinize çekiliyorsunuz siz. Siz yani istediğiniz kadar araya büyük problemler girsin, sakinleşin, bir e, duraksama yaşayın, problemler olsun, mutsuzluklar olsun. Araya çok büyük imkansızlıklar bile girse sizin yolunuz bir. Beni dinleyen tarafın e, ya da karşı tarafın çok büyük sorumlulukları var şu anda ve onlardan kurtulmak üzere. Evet, bir ikilem yaşıyor, ne yapacağını şaşırıyor çünkü korkuyor size gelmeye, alacağı tepkiden korkuyor ama en azından diyor ki eski günlerimize dönelim, eski enerjimizi yakalayalım, birlikte eğlenelim, birlikte gülelim. En azından o paylaşımlarımızı tekrar yapalım. Çünkü büyük ihtimal siz çok yakın iki de arkadaştınız. Yani illa geçmişten gelen büyük bir arkadaşlığınız olmak zorunda değil ama e, bu kişi size her şeyini anlatabilen, dertlerini, sırlarını, e, problemlerini, mutluluklarını, her şeyini sizinle paylaşabiliyormuş. Sizi kaybettiğinde e, hayatının bir bölümünü de kaybetmiş bu kişi. En önemlisi en iyi dostunu kaybetmiş. Şu anda sizi e, sosyal medyadan büyük bir ihtimal izliyor, gözlemliyor olabilir. Yani belki fake profillerden bakıyordur. Ama sosyal medyadan e, izleniyorsunuz. Önünü göremiyor, sizinle ilgili korkuları var. E, kaybetmekten korkuyor. Sanırım beni dinleyen taraf çok güzel bir hayat yaşıyor şu anda. Yani öyle olmasa bile, üzüntü ve keder içerisinde olsa bile dışarıya yansıttığı şey bu. Ve bu kişiye bir korku salmışsınız siz arkadaşlar. Bu kişi korkuyor. Yani beni seviyor mu, sevmiyor mu, ne düşünüyor?
Beni dinleyen taraf şu an aşırı nötr. Hiç tepkisini belli etmiyor. E, çok güzel e, bir taktik yapmış ki belki de öyledir gerçekten, bıkmıştır ama e, bu yaz, yani Ağustos, Ağustos'un sonuna kadar sizin bir iletişiminiz kesinlikle oluyor. E, dengeyi kuruyorsunuz, yüzleşmeniz var ve bu yüzleşmenin sonunda bir zafer kazanacaksınız arkadaşlar. Yani istediğiniz her şey e, olacak, gerçekleşecek, o denge sağlanıyor. Çünkü bu, bu kişi siz yokken zaten acayip derecede dengesini kaybetmiş. Yani bir boşluğa düşmüş. Büyük ihtimal iki üç aydır bir e, iletişim kopukluğu var aranızda. E, ara ara gel git enerjisi olabilir, mesaj atıyordur, cevap alamıyordur, sakin, sessizde kalıyordur. E, ya da e, iletişim oluyordur, tartışıyorsunuzdur, çözemiyorsunuzdur ama Ağustos sonuna kadar bu durum kesinlikle çözülüyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Beni dinleyen taraf, nasılsın? Biraz da sana soralım bakalım. Nasılsın şu an, ne hissediyorsun? Of ben çok diyor kararlıyım artık diyor, o yokken hayatımı yoluna soktum. Ee, benim istediklerim olmadığı süre içerisinde aynen ben diyor artık ee, nasıl diyeyim, kırıntılarla doymak istemiyorum diyor. Yani ya bana gelsin diyor ya da olmak istediği yerde olsun, ben artık yoruldum. Ee, geçmişini temizleyip hayatından herkesi silip fark etmiyor. Aile olabilir, bu üçüncü kişiler olabilir. Bana gelsin diyor. O zaman diyor belki bakalım bir şansımız olur diyor. <laughs> Yani bana o güveni versin, geçmişindeki hatalarını düzeltsin, geçmişiyle yüzleşsin, geçmişindeki e, problemleri, sorunları, bana yaptığı haksızlıkları geride bıraksın. Benden özür dilesin ki özür dilese bile bu çok benim için yeterli bir durum değil. Bana bunu kanıtlaması benim için çok mücadele vermesi gerekiyor ki ben ona inanayım, onunla bir yola gireyim diyor. Dişil. Dişil harikasın sen. İyi ki de öyle diyorsun. Ama yani sen de istiyorsun ya. Eğer bu kişi gelecek arkadaşlar, net yani. Çünkü çekmem gereken en güzel kartları seçtim. Bu kişi geliyor. Tek korkusu sizinle yüzleşmek. E, çünkü e, sizin ona karşı e, söyleyeceğiniz sözler e, onu yaraya, yaralayabilir ki zamanında yaralamış. Beni dinleyen taraf e, çok hakaret eden, küfür eden bir karakter olmayabilir ama bir cümle kurar, yani o on yıla bedeldir arkadaşlar. Siz bu kişiye öyle bir şey söylemişsiniz ki, yapmışsınız ki bu kişi zaten hayatı tepetaklak olmuş. Belki de Allah'a havale ettiniz. Allah da ona çıkarması gereken dersleri çıkarttırmış. Cezasını vermiş diyeyim yani. <laughs> Oh iyi olmuş, Allah'ından bulmuş, tövbe estağfurullah. Şimdi bakalım bakalım karşınıza olsa size ne söylerdi?
Ne demek istiyor? Okuyorum. Sana karşı olan hislerim eskiden çok daha güçlüydü. Bak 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 dengesize bak. Hı, tamam, noktayı koydu. Aşk, onlarsız yapamayacağınızdan korktuğunuz ama onlarla da yaşayamayacağınız bildiğimiz maskelerimizi çıkarttı. Yani bu kişiyle bir uyumsuzluk söz konusu olabilir. Kültürel farklılıklar, maddi, manevi ama e, ne kadar olursa da olsun siz birbirinize çekiliyorsunuz. E, siz birbirinizsiz yapamazsınız. Ağustos'ta size geldiği zaman ne diyor? Elbet kaos bitecek ve biz seninle yeniden bir bütün olacağız diyor. Aynen. Bu hayatındaki problemleri aştığı zaman sizin size olan güvenini tekrardan kazandığı zaman zaten size ne olacak? Bence cennet bahçesini sunacak. Evet. Sen bütün varlığınla olduğun gibi kabul ediyor ve seviyorum diyor. Yani bu kişi zaten sizi kabul etmek zorunda. Çünkü beni dinleyen tarafın bir eksisi yok. Bütün problem bu karşı taraftan gel git enerjisinde, ne istediğini bilmeyen tarafında. Ama bu kişi netleşmeye başlamış e, ve e, ve ders de çıkartmış. Çünkü beni dinleyen taraf çok emek vermiş, çok dua etmiş. Arkadaşlarım, canlarım, dualarınızın karşılığı e, tez zamanda cevabını buluyor ve bu kişi de e, siz göreceksiniz. Normalde biz göremeyiz ya kolay kolay ne hale geldiğini, ne hale düştüğünü. E, Allah katında Allah cezasını verir ama biz bu sefer görüyoruz. Yani çünkü size gösterecek, size gelecek, size bir teklifi de olacak ama beni dinleyen taraf çok sert davranmasın duyguları varsa, geçmişten çok bahsetmesin. Her insan hata yapabilir. Çok büyük aldatma vesaire yoksa bence bu ilişkiye bir şans vermelisiniz. Çünkü şans verilebilecek güçlükte hisler, duygular var. Bunlar gerçek. Herkesin kolay kolay bulamayacağı, hissedemeyeceği duygular. Bu tarz karakterler, kişiler birbirlerine binde bir denk gelir arkadaşlar. Çünkü siz ruh eşi olma ihtimaliniz çok yüksek. Bugünlük benden bu kadar. Pınar ben, sizleri çok seviyorum. Beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.